Yani bu konuyu İbn Abbas'a sormuşlar. Demişler ki ya Abdullah, günlerin, ayların, amellerin en hayırlısı hangisi? İbn Abbas cevap vermiş. Günlerin en hayırlısı Cuma günüdür. Ayların en hayırlısı Ramazan ayıdır. Amellerin en hayırlısı vaktinde kılınan 5 vakit namazdır. Ve 3 gün sonra ilmin kapısı olan İmam Ali Keremallahu Veçhe'ye sordular. Dedi amcan oğluna sorduk, böyle cevap verdi. Bu sorulara sen nasıl cevap verirsin ya Ali? Ve ilmin kapısı cevap verdi. Dedi ki amcamın oğlu Mağrip'ten Maşrik'e de gitseniz, ulamayı toplasanız sözünün dışına çıkmazlar, onu tasdik ederler. Ve ben buna ilaveten diyeyim ki amellerin en hayırlısı Allah'ın senden kabul etmiş olduğu amellerdir. Yani Allah bir ameli kabul etmiyorsa o amelde hayır yoktur. Amellerin en hayırlısı Allah'ın senden kabul etmiş olduğu amellerdir. Ya Ali, ayların en hayırlısı hangisidir? Senin günahlarına tövbe ettiğin ay ise ayların en hayırlısıdır. Ya Ali, günlerin en hayırlısı hangisidir? İmanlı şekilde ölüp şu dünya evinden çıkıp Allah'ın huzuruna vardığın gün günlerin en hayırlısıdır. Rabbim amellerimizi kabul, aylarımızı tövbeli, günlerimizi ise imanlı şekilde öldüğümüz günleri hayırlı eylesin. Rabbim sizlerden razı olsun değerli kardeşlerim.